Sayın Bakanım, belediyemizi ziyaret ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Biz size 15 Aralık'ta belediye olarak bir tweet atmıştık. Plazma kan verdiğinizde. Ekmek kadayıf ikram ederim diye. Bugüne nasipmiş. Tam tattınız. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Afyon'da bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Sağ olsun belediye başkanımızın özellikle tüm ekibiyle birlikte ortaya koyduğu hizmetler, vatandaşımızla olan sıcak teması Afyonlu hemşehrilerimizle ve yine bu konuda geleceğe yönelik tasarladığı, attığı adımlar, planlamalar elbette ki hepimizi mutlu etmektedir. Şunu söyleyeyim, bunu bütün belediye çalışmalarında da görüyoruz. Allah razı olsun. Gayretle, samimiyetle bir mücadeleyi ortaya koyuyorlar. Biz de gücümüz yettiğince emirlerine amadeyiz. Bunu içeride de ifade ettim, burada da söylüyorum. Çünkü sağ olsunlar hem kaynakları çok iyi kullanma konusunda bir irade sergiliyorlar. Hem Afyon hem tarihimizin bize emanet ettiği şehir, bir kahramanlık şehri. Ve bu kahramanlığın tüm ruhuna uygun adımlarını atıyor ve gerçekleştiriyorlar. Gizemli bir şehir. Yani birçok farklılığı bir arada barındıran, birçok zenginliği bir arada barındıran, birçok sorumluluğu bir arada barındıran şehrimiz. Bütün bunlara hizmet etmek de ayrı bir şereftir. Hizmet etmek bir nasip meselesidir. Bir de fırsat meselesidir. Yani hizmet etmek herkese nasip olmuyor. İnşallah vatandaşımıza, Afyonlu hemşehrilerimize bu hizmetleri. Bir de burada sağ olsunlar el ele bir durum var. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Milletvekillerimiz, valimiz, belediye başkanımız, herkes, il başkanımız, partimiz, herkes kolları sıvamış durumda. Bu bizim de moralimizi yükseltiyor, heyecanımızı artırıyor. Emre amadeyiz. Afyon'un da emrine amadeyiz.
Sayın Bakanım bir of çekeriz değil mi?
<laughs>
<laughs>